Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir cihazla yine karşınızdayım. Bu cihazdan çok memnun olduğum için sizlerin de bundan faydalanmasını mantıklı buldum. Şimdi gelelim cihazımıza. Cihazımız Pulsemed marka bir TENS cihazı. Nedir bu TENS cihazı? Arkadaşlar, hepimizin veya büyüklerimizin sağlık sorunları olduğu zaman fizik bölümüne giderek hastaneden fizik tedavi talep ediyoruz ve günlerce randevu bekliyoruz. Aslında randevu beklememize gerek yok. Zaten başımdan da böyle bir olay geçtiği için bu cihazı satın aldım. Fizikten randevu aldım. üç ay sonra randevu geldiğinde bana uyguladıkları yöntem aynen şuydu arkadaşlar. Şimdi size de bu cihazı tanıtacağım. Cihazı ben gördüm orada fizik tedavi merkezinde. Baktım bunu uyguluyorlar. Dedim niye bekleyeceğim? Aynısından gittim ben de aldım. Şimdi cihazımızın içindekileri çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle şık bir kutusu var. Sağlam bir kutusumuz var. Şöyle kenara koyuyorum. İçinden şöyle kablolarımız var arkadaşlar. Bu bağlantı kablolarımız. Şöyle açıyorum. Bu cihazın özelliklerinden bir tanesi de dört farklı girişi olması. Bakın. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi cihazımızı şöyle kısaca tanıtayım. Cihazımız bir cep telefonundan daha küçük arkadaşlar. Yani avucunun içinde zaten görebiliyorsunuz ne kadar olduğunu. Peki ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu cihazımız sağlık merkezlerinde kullanılan bir masaj cihazı, TENS cihazı ve E M S cihazı. Peki bu, bu dediğim şeyler nedir? Mesela TENS diye bir şey var. Şöyle açayım on off'la. Şurada üç ayrı modumuz var arkadaşlar. TENS, E M S ve FİTNES modları. Bu modların şöyle özelliği var. Örneğin TENS modunu açtığımızda bu mod deri içine elektriksel akımlar gönderilerek sinirimizi uyarır. Toplamda yirmi farklı mod şeklinde çalışıyor TENS modu. Gelelim E M S'ye. E M S modunu açtığımızda bu da kaslarımızı uyarıcı sinir sistemine e, sinyaller gönderiyor. Bu da yirmi farklı modda, yani bu modlarda farklı titreşim şekillerinden ve hertzlerinden oluşuyor. Son olarak FİTNES modu var. Bu modda masaj modudur. Bunda da on farklı çalışma şekli var. on modludur kendisi. Bu da vücudun veya kasların rahatlanması için masaj yapar. Peki cihazımız nasıl çalışıyor onu da göstereceğim. Toplamda elli farklı modla çalışan bu cihaz sağlık sektöründe çok kullanılan ve doktorların da önerdiği bir cihaz. Şimdi nasıl kullandığını şöyle göstermeye çalışacağım sizlere. Bir tane girişimizi buraya taktım. Diğer girişimizi buraya taktım. Toplamda dört çıkışımız oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Paketin içerisinden bu elektrotlar çıkıyor ya da siz internetten farklı markalardan elektrotlar alabilirsiniz. Ben şimdi size uygulamalı göstereceğim. Şöyle yapışkanlı koruması var. Açıyorum. Örneğin rastgele şöyle koluma yapıştırıyorum arkadaşlar. Bir tane daha yapıştırayım.
Buraya yapıştırayım. Yapıştırdım. Sonra yapıştır, şunu taktıktan sonra yapıştırsam daha güzel olacaktı. Evet. Şöyle taktım. Yapıştırdım. Bunu da takayım arkadaşlar. Toplam dört çıkış olduğu için dört elektrotu aynı anda kullanabilirsiniz. Ben şu an ikisini kullanacağım. Bunları buraya taktım. Diyelim annemizin, anneannemizin, büyüklerimizin kaslarında, sinirlerinde, eklemlerinde arızalarımız var. Sıkıntılar yaşıyorlar. Fizik tedaviye gitmeyi beklemeyin. Böyle bir cihaz işini görecektir. Şimdi ona basarak açtım. Örneğin şu an ben TENS'te çalışmayı düşünüyorum. yirmi farklı modu vardı. Bakın şu yukarı aşağı tuşuyla şurada bir, iki, üç diye bütün modları değişiyor. Aşağıda otomatik süreç. Yani her zaman on beş dakika çalışacağız. Yani on beş dakikalık bir elektrik akımı gönderir. Sol ve sağdaki kanal artış ve eksi tuşlar ise bu kablolarımızın ucundaki elektrotlara, sağ ve soldaki ikişer elektroda gerekli akımı göndermek için akımın şiddetini seçiyoruz. Yani herzini seçiyoruz. Bakın rastgele dördüncü mod, hatta beşinci mod olsun. on beş dakika çalışma süresi olacak. Şu an taktığım kolum sağ kabloda. Şimdi sağdaki modu açıyorum arkadaşlar. İkinci şiddet, üçüncü. Şu an hafif hafif elektrik şiddetleri koluma gelmeye başladı. Şu an siz görmüyorsunuz ama eğer şiddeti arttırırsam bazen parmaklarımın refleks olarak attığını görebiliyorsunuz. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Titreşimle birlikte buradaki sinir sistemi parmaklarımı hareket ettiriyor. Şu an TENS modunda, yani deri altına nüfuz eden sinir uyarıcıları var. Onlara elektrot göndererek bana masaj yapmış gibi oluyor. Öyle düşünün. Sonra değiştirmek istiyorsak tekrar dakika, elimde şu an hala titremede. Dakika hep on beşten aşağı devam eder. Siz modunu değiştirdiğiniz zaman durur. Dakika devam eder ama. Bunu mesela sekizinci moda açtım. Yine şu kanal artı eksi tuşuyla şiddetini ayarlıyorum. Şu an bu mesela parmağımı titretmedi bu mod. Bazen sinirler parmağı etki yapmıyor. Evet, şu an küçük parmağımda, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Farklı bir atışlar olmaya başladı. Bu şekilde buradaki sinirlerimize sinyaller göndererek bir nevi fizik tedavi uygulamış oluyoruz. Birazcık kapatacağım çünkü fazla oldu elime. Evet. Diğer çıkışı, yani sol kanat çıkışıyla da arkadaşlar diğer elektrotlara bağlayarak toplamda dört tane elektrodu kullanabiliyoruz. Vücudumuzun her yerinde bunları kullanabiliriz arkadaşlar. Yalnız e, hamile arkadaşlarımız, kalp pili olanlarımız, e, deri üzerinde yarası, sivilcesi veya açık yarası olanlar bunları kullanmayacak arkadaşlar. Onlar için tehlikeli. Aynı zamanda araç kullanırken bunları yine kullanmıyoruz. Çünkü sinirsel tetiklemeler parmaklarımızı ya da kollarımızın kasılmasına, yani bir kaza yapmamıza sebebiyet verebilir. Bu yüzden bunu evde rahat bir konumda kullanmamıza özen gösterelim lütfen. Cihazın lityum pili var arkadaşlar. Bir şarj ediyorum. Yaklaşık her gün günde bir kez bunu kullanmak üzere üç dört ay tek şarjla kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şarjı öyle kolay kolay bitmiyor. Şarjı bitti diyelim. Burada şöyle şarj kablosuyla normal bir cep telefonu adaptörüyle yaklaşık bir bir buçuk saatte de bunu şarj edebiliriz. Ürünün iki yıl garantisi var. Piyasada yine bin lirayla iki bin beş yüz arası farklı satıcılarda fiyatlar değişmekte. Ben bu markayı e, aldım çünkü daha kaliteli geldi bana ve kompakt. Farklı markalar ve daha ucuz fiyatlar da var. Ama bir şeyi aldığım zaman iyi almak lazım. Üstelik bu da gittiğim fizik tedavi merkezinde kullanılan cihazın aynı markası olduğundan bunu tercih ettim. Çünkü orada çok daha fazla insana kullanılan bir cihaz hala çalışıyor ve etki ediyorsa e, hala bana da etki edecektir diye düşündüm. Bunu aldım. Ben çok memnunum. Bundan anneme de aldım. Dilediği zaman nereniz ağrıyorsa arkadaşlar, hangi modu istiyorsanız o modu ayarlayın. Modlar arası geçiş de şu F tuşuna basarak modlar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Daha sonra dediğim gibi buradan hangi hızda, yani yirmi modu var örneğin, hangi modda çalışacağını belirleyip buradan da sağ ve sol kollara gidecek akımın şiddetini ayarlıyorsunuz. Dayanabildiğiniz kadar. Mesela örneğin bir şiddet üçte kimse dayanamıyor. Kimse beşe kadar, hatta yediye kadar hiç hissetmiyor. Bu kişinin sinir sistemine bağlı olarak değişebiliyor. Yani bu modlarla şöyle hızını arttırarak, azaltarak kişiye uygun tedavi seçeneği uygulayabiliyoruz. İşimiz bittiğinde on beş dakika sonra otomatik kapanıyor. Siz tekrar başlatmak isterseniz on off'la sıfırdan baştan açabilirsiniz. Biz gayet memnunuz. İşe de yaradığını düşünüyorum. Çünkü fizik tedavide menisküsle alakalı bir tedavi gördüm. Fizik tedavimden sonra bunu uyguladım. Etkisini ben de gördüm. Umarım eğer işinize yarayacak bir ürün